Evet anne, ben açgözlüyüm. Ama bir hizmetçinin parasıyla yaşayacak kadar da düşmedim. Sana söz veriyorum. Parayı Damini'nin gönderdiğinden haberim yoktu, yemin ediyorum.
Yalan söylüyorsun.
Anne, ben de bankaya gittim. Ben de on sekiz yıldır parayı kim yatırıyor diye sordum ama bankadakiler bana söylemedi çünkü hesap eniştemin adına. Ama biri eskiden kalma bir borcunu ödüyordur sandım. Anne, bizim için ne fark eder ki dedim. Anne, bir şey söylemen gerek. Parayı kendim için harcamadım ben. Bu aile için, çocuklarımızın ihtiyaçları için. Mukta için, dersleri için harcadım. Benim elime bir kuruş bile geçmedi. Ben yalan söylemiyorum. Gözlerime bak, doğruyu söylüyorum. Ba e, Rohini, sen anneme bir şey söyle.
Evet anneciğim.
Sen sus. İkiniz de aynısınız siz.
Anne, eğer tek bir hatamı daha görürsen adım atmak nasip olmasın. Sana yemin ediyorum, doğruyu söylüyorum.
Peki şunu söyle. Neden bana şimdi geldin? Aklından geçen başka bir hainlik mi var yoksa?
Anne, aklımdan hiçbir şey geçmiyor. Biliyorum kızgınsın, eniştem de kızgın. Sen asıl Mukta için endişeleniyorsun. Mukta'nın evliliği için. Anne, bana bir şans ver. Mukta'ya öyle bir çocuk bulacağım ki herkes bayılacak. Mukta'ya şaşalı bir düğün yapacağım. Ama anne, eğer eniştemle ablama söylersen bana güvenmezler. Bu yüzden yardımına ihtiyacım var anne. Güven bana anne. Bana bir şans ver. Yalan söylemiyorum anne. Sadece bir şans. Kosla arıyor yine. Ondan borç alarak çok büyük bir hata ettim. Bu kim şimdi?
Gidince anlarsın.
Demek telefonu açmıyorsun. Öyle mi? Ne oldu bakalım?
Ee, şey, Bay Kosla, ben eve gelince sizi ararım demiştim.
Ne sandın? Kosta'nın parasını cebine mi indireceksin?
Bay Kosla, sakin olun. Paranızı ödeyeceğim, kaçtığım falan yok. Bana biraz zaman verin.
İki gün. İki gün içinde paramı almazsam eğer evi alırım, anladın mı? Sakın unutma bunu. İki gün.
İki günde parayı nereden bulurum Bay Kosla? E, enişteme ne söyleyeceğim?
Onu borç alırken düşünecektin. Şu andan itibaren iki günlük süren başladı. Evin tapusu benim elimde. Eğer elli milyonu iki gün içinde ödemezsen eve el koyarım. Anladın mı beni? Yürü.
E, e, Bay Kosla dinleyin.
İki gün. Sadece iki gün Puşkar.
Divya Mukta'yı evde göremedim.
Okula gitti teyze.
Ben burada bostan korkuluğu muyum? Okula giderken gelirken neden bana haber vermedi bu kız?
Öyle bir durum yok teyze.
Anne, endişelendiğini biliyorum. Eniştem de endişeli. Hepsinin sebebi de Mukta. Anne, bir şey yapmama izin ver. Mukta'ya öyle bir kısmet bulacağım ki herkes hayran olacak.
Evin durumunu biliyorsun teyze. Üstelik o bana söyleyip gitti. Çay yapayım mı sana?
Sanki bu evde misafirmişim gibi konuşuyorsun. Mukta'yı seviyorum, bu yüzden onun için endişeleniyorum. Şöyle iyi bir kısmet bulsak.
Teyze. Mukta'nın ne zaman kiminle nerede evleneceğine Bay Thakur karar verecek.
Tanrı en iyisini bilir. Jogi ile konuşacağım.
Evde değil teyze. Döndüğü zaman konuşursunuz. Aslında bence konuşmasan daha iyi olur. O Puşkar'a çok öfkeli. Öfkesinde de oldukça haklı.
Ey anne, ne zamandır seni arıyorum. Bütün hazırlıklar tamam anne. Sana Mukta'nın evliliğinden bahsetmiştim ya.
Anne, eniştemle konuştun değil mi?
Evde değilmiş Puşkar.
Tamam, ablamla konuştun mu? O kabul etti mi?
Bu yaptığından sonra herkesin seni dinleyeceğini nasıl düşünebilirsin?
Peki anne, sen ablamla konuş. Biliyorum o kabul eder. Anne, bir şeye dikkat et. Bu meselede benim adım geçmesin. Bu çocuğu nereden buldunuz diye sorarlarsa ben tanıyorum de. Ben çocuğu davet edeceğim. Akşamleyin ailesiyle beraber gelecek. Ben gidiyorum.
Ama sen... Tanrı en iyisini bilir. Bu Puşkar yine, yine yanlış bir şey yaparsa... Nasıl bir kaderimiz var. Bir zamanlar bu evde bizden çok hizmetçi vardı. Artık her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Teyze?
Aa, Divya, sana çok güzel bir haberim var. Ben de seni arıyordum. Mukta'ya bir kısmet buldum. Bu akşam eve gelecekler. Divya, çok zenginler, hem de çok iyi bir aile.
Bay Thakur'la konuştun mu teyze?
Jogi ile konuşacağım, sen merak etme. Bak görürsün, Jogi bu teklife asla hayır demeyecek. Sadece yarın akşama kadar şehirdeler, sonra yurt dışına gidecekler. O yüzden bu akşam davet ettim.
Teyze, son zamanlarda neler olduğunu biliyorsun. O bu kadar öfkeliyken insanları nasıl bu eve çağırırsın teyze? Hayır teyze. Bay Thakur'a sormadan bir daha karar vermeyeceğim, anladın mı?
Tanrı en iyisini bilir Divya. Ben varım ya. Hem onlar gelmeden Jogi ile de konuşuruz. Bak, eğer bu insanları geri çevirirsek sonra çağırmamız çok zor olur.
Teyze, sen böyle ne diyorsun? Çocuğun ailesi yurt dışına gidiyormuş. Kızımızı onlarla öylece gönderecek miyiz peki?
Divya, ben hemen nişan yapalım, yarın düğün yapalım demiyorum ki. Önce, önce şu çocuğun ailesini bir görelim. Sonra bu iş olur mu o zaman karar veririz, ne dersin?
Hayır teyzeciğim, Bay Thakur'a söylemeden bu evde hiçbir şey olmayacak. Ben onu arıyorum. Ee, canım, seninle konuşmamız gerek.
Divya, bankadayım. Biraz işim var.
Ama çok önemli.
Tamam. Bunu eve gelince konuşuruz.
Evet müdür bey. Ne diyordunuz söyleyin.
Bay Thakur, bankamızın çok eski ve değerli müşterisisiniz. Kabul ediyorum. Ama evraklarınızı inceledim. Bu krediyi size vermemiz mümkün değil efendim.
Bunun hiçbir yolu yok mu?
Sizi geri çevirdiğim için çok üzgünüm efendim. Evet, eğer bir gayrimenkulü ipotek ettirme yoluna başvurursanız olabilir.
Peki. Evimiz var. Evin evrakını yarın bankaya gönderirim. Değerini hesaplarsınız ve sanırım mevcut piyasada sekiz on milyon ediyor.
Peki, o zaman olur efendim.
Teşekkür ederim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।